Gördüğünüz gibi üstüne geldiğinizde açılıyor rengi. Gittiğinizde tekrar gözükmez oluyor. Bu da güzel bence. Dediğinizde gördüğünüz gibi şu an bottom altta. Ben left olarak kullanacağım. Gördüğünüz gibi yine istediğiniz kadar dock ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda MacBook'ta mutlaka olması gereken uygulamalar serimizin 4. videosunu çekeceğiz. Şöyle göstereyim. İlk 3 videosunu çekmiştik. Bunu kanalın ana sayfasına tıkladığınızda altta bulabilirsiniz. Diğer ilk 3 videoyu da izleyebilirsiniz. Gelelim şimdi biz kendi 4. videomuza gelelim. Şimdi hangi uygulamayı tanıtacağız? Hangi uygulamanın Mac'te mutlaka olması gerektiğini size anlatacağım. Hemen bakalım. Launchpad'imize giriyoruz ve gördüğünüz gibi MultiDock uygulaması. Hemen açalım. MultiDock uygulaması ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bizim Mac'imizin kendinde masaüstümüzde bir dock oluşturabiliyoruz. Ama biz birden fazla dock oluşturmak istersek MultiDock uygulamasını kullanabiliriz. Bu uygulamayı nasıl indirebileceğinizi de Teknovo kanalında alttaki linkte paylaşacağım. Teknovo kanalında olacak. Onu da oradan izleyip o kanalda abone olabilirsiniz. Şimdi bakalım uygulamamız nasılmış. Öncelikle nasıl indireceğinizi göstereceğim zaten. Şimdi biz uygulamayı inceleyelim sizle hızlıca. Add items diyoruz sevgili arkadaşlar. Buradan mesela application'a girip buradan kendimize uygulamalar seçebiliyoruz. Mesela Instagram'ı seçtim. Mesela Launchpad'i seçtim. Başka ne olabilir? Netflix'i seçtim. Telegram'ı seçtim. Apple TV'yi seçtim. Ve YouTube seçtim. Bir de ne seçeyim? Hızlıca. Bir de hesap makinesini seçeyim ve açıyorum. Gördüğünüz gibi şu an kendime bir dock oluşturdum. Dilersen bunun hemen şuradan tıklayıp panel ayarlarından buradan kendime bir ne olabilir? Uygulamalarım olabilir. İsim verebilirim. Gördüğünüz gibi uygulamalarım. Ben bunu şu an istediğim her konuma bırakabilirim. İstediğim her yerde durabilir bu. Ben şurada bırakayım. Şimdi bakalım bunun ayarlarını yani nasıl özelleştirebiliyoruz. Öncelikle uygulamaların açılıp açılmadığını gösterebilirim size hızlıca. Mesela hangi uygulamamıza bakalım? Instagram'a bakalım. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Aynen kapattığımda da kapanacak. Mesela yine Netflix deneyelim hızlıca. Açıldığını hemen göstermek için YouTube'u deneyelim.
O da açılıyor. Onu göstermek için hemen bekletmeyeyim sizi. Şimdi hemen şu sayfada daha rahat görürsünüz. Hemen şu 3 noktaya tıkladığınızda yeni bir item ekleyebilirsiniz. Mesela illa uygulama eklemeyebilirsiniz. Dosya da ekleyebilirsiniz. Onları yine göstereceğim. Daha sonra şuradan panel ayarlarına tekrar gelelim. Panel tercihlerine. Buradan dediğiniz gibi panele bir isim verebilirsiniz. Sonra şu an çalışan uygulamaları da panelde göstermesini isteyebilirsiniz. Buna tıkladığınızda gördüğünüz gibi çalışan 3 uygulama var. Bu 3 uygulamayı panele eklemeseniz bile görebilirsiniz. Panelde olmayan uygulamaları ama açık uygulamaları yine panelde görebilirsiniz. Söylemek istediğim. Ben bunu tercih etmiyorum. Siz tercih edebilirsiniz. Sonra bu da arkadaşlar şeffaflaştırıyor. Bunu şeyde daha iyi görebilirsiniz burada. Gördüğünüz gibi arka planın rengini alıyor. Bunu kaldırdığımda da gördüğünüz gibi beyaz ya grimsi bir renk alıyor arka plan. Buna tıklayabiliriz. Dark ya da koyu yapabiliriz. Koyu ya da açık yapabiliriz. Ben şu an açığı tercih ediyorum. Yine burada item size, yani bunların boyutunu büyütebiliriz. Gördüğünüz gibi büyüyor. Bu şekilde büyütebilirsiniz. Tabi dock da büyüyor otomatik olarak. Küçültürseniz de bu dock da küçülüyor. Ben şöyle bırakmak istiyorum. Yine bunda da şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Çok sönük olsun derseniz gördüğünüz gibi üstüne geldiğinizde açılıyor rengi. Gittiğinizde tekrar gözükmez oluyor. Bu da güzel bence. Tıklamasanız bile sadece üstüne geldiğiniz an tekrar açılıyor ve gittiğiniz an otomatikmen gidiyor. Bunu da ben şöyle kullanmak istiyorum. Ya da böyle de kullanabiliriz. Şu an size göstermek için böyle kullanmak istiyorum. Pozisyon da arkadaşlar isterseniz yani gezdirebilirsiniz. İstediğiniz konumda tutabilirsiniz. Ama isterseniz de sabit, yani left, bottom, right ve top. Yani üstte, sağda, altta olarak da ayarlayabiliyorsunuz otomatik olarak. İsterseniz de istediğiniz konuma kendiniz bırak. Kendiniz istediğiniz konuma bırakmak isterseniz floating işaretleyin. Eğer bunlardan herhangi birine bırakmak isterseniz, yani otomatik olsun isterseniz fixed dediğinizde gördüğünüz gibi şu an bottom altta. Ben left olarak kullanacağım. Gördüğünüz gibi solda oldu. Yine top yaparsanız yukarıda olacak. Right yaparsanız da sağda olacak. Ben left olarak kullanmak istiyorum şu an. Yine burada normal desktop floating diyebilirsiniz. Bunun tam farkını ben de idrak edemedim. Eğer siz bu üçlünün farkını siz anlarsanız yorumlara bırakabilirsiniz bu arada. Bu ayarlara baktık. Şimdi mesela yeni bir dock daha ekleyelim. Tıklıyorum. New panel dediğimde gördüğünüz gibi yeni bir dock geldi. Şu an desktop'a girip desktop'taki şöyle şunları kapatayım. Desktop'taki tüm klasörleri ekliyorum. Gördüğünüz gibi desktop'taki tüm klasörlerimi ekledim. Yine isim vereyim buna da. Yine bunu da böyle açabilirsiniz gördüğünüz gibi. Şimdi birkaç daha güzel şey söyleyeceğim size. Öncelikle bunu da sabitleyelim. Bunu da tab yapıyorum. Yine istediğiniz kadar dock ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şu an bu tüm klasörleri silebilirim masa üstünden. Aynı şekilde sadece bunu kullanabilirim. Bunu da yine pardon kapatayım. Bunu da şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi göstermek istediğim birkaç şey daha var. Şimdi arkadaşlar mesela üstüne geldiğinizde isimleri yazıyor klasörlerin. Gördüğünüz üzere. Shift tuşuna basılı tutarsanız bunları yerde değiştirebilirsiniz içinde. Gördüğünüz gibi sıralamasını değiştirebilirsiniz. Ama Shift'e basılı tutmazsanız arkadaşlar buna tıkladığınızda şey olacaktır. Açılacaktır uygulama. Yer değiştiremezsiniz yani. Şöyle göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi değiştiremiyorsunuz. Sadece uygulama. Zaten kendisi de söylüyor. Bakın ne diyor? Shift tuşunu kullanabilirsiniz diyor. Onun için Shift tuşunu kullanalım arkadaşlar. Eğer içinde yer değiştirmek istersek. Yine arkadaşlar buradan paneli silmek isterseniz Remove Panel dersiniz. Panel tercihlerinden de az önceki ayarları yapabilirsiniz. Bunu içine eklemek isterseniz Add Item dersiniz. Eğer multidock yani tüm dock'larla ilgili ayarlara girmek isterseniz de buraya girersiniz. Burada da arkadaşlar Show the menu bar icon. Şurada ikonun menü çubuğunda gösterilmesini istiyorsanız işaretleyin. Eğer arkadaşlar bu uygulama Mac'iniz, bilgisayarınız açıldığında direkt otomatik olarak açılmasını isterseniz bunu işaretleyin. Eğer Apple Dock'ta yani şu Dock'ta da gözükmesini isterseniz yine bunu işaretleyebilirsiniz. Mesela çıktığımda arkadaşlar kapandı. Tekrar uygulamayı açtığımda aynen geldi arkadaşlar hepsi. Onun için bir sıkıntı olmuyor. Aynı şekilde geliyor. Başka gösterebileceğim bir şey var mı? İşte buradan feedback falan gönderiyorsunuz. Buradan da more apps, farklı bu geliştiricinin farklı uygulamaları var. Siz bunları da göz atabilirsiniz. Ben çok göz atmadığım için size bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Yine şuradan Sürümüne, versiyonuna bakabilirsiniz. Şu an son sürümü bu. Buradan yine New Panel diyebilirsiniz. Check for Updates diyebilirsiniz. Yine tercihlerine girebilirsiniz. Yine multidock tercihlerine girecektir. Arkadaşlar bu uygulamanın nasıl indirebileceğinizi Teknovo kanalında bulabilirsiniz. Aşağıda zaten size açıklamalar kısmında linkini, size nasıl kurabileceğinizin linkini, video linkini paylaşacağım. Onu izleyip o kanalda abone olursanız çok sevinirim. Şöyle arkadaşlar, bu kanalda da Mac ile ilgili çok sayıda içerik bulabilirsiniz. Bu kanalda abone olun ki gerçekten faydalı içerikler gelecek. Her iki kanaldan da faydalı içerikler kesinlikle gelecek. O kanal tamamen Mac ile ilgili içerikler gelecek. Mac'te hiç bilmediğiniz özelliklerle ilgili içerikler gelecek veya uygulamaları nasıl indirebileceğinizle ilgili içerikler gelecek. Bu kanala mutlaka abone olun. Yine burada iPhone'la ilgili de farklı teknolojik ürünlerle ilgili videolar da gelebilir. Ama burada sadece MacBook'la ilgili içerikler gelecek ve daha çok MacBook'la ilgili içerikler gelecek. Yani daha sık gelecek, 2-3 güne bir. Onun için sizlerin istediğiniz videolarla ilgili yine video, istediğiniz içeriklerle ilgili videolar da Teknovo kanalından gelecek. Onun için kanala abone olun mutlaka ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü gerçekten sizin için faydalı olacak. Buna emin olabilirsiniz. Zaten gelenler bunu fazlasıyla idrak edebiliyor ne kadar faydalı olduğunu Mac kullanıcıları için. Arkadaşlar şu an multidock uygulamasını nasıl olduğunu ve Mac'te mutlaka olması gerektiğini inceledik. Ve bunun nasıl kurabileceğinizle ilgili video kanalın açıklamalar kısmından gidebilirsiniz. Çünkü bu uygulama hiçbir yerde yani dilerseniz App Store'da bile bulamazsınız arkadaşlar. Onun için o videoyu izlemeniz gerekiyor ve öyle kurmanız gerekiyor. Onun için video izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Size güveniyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.